Bak bizim yorumdan evvel şey yazmış zaten bizim editörümüz. 10 yaş birden gençleşti.
Evet, ona katılıyorum.
Şimdi bu editörümüzün yorumu. Mehmet.
Ya bence güzel olmuş böyle. Tam böyle şey değil midir? Yaşına, işine uygun olmamış mı sizce?
Ben çok beğendim. Kısa saç normalde her kadına yakışmaz. Çok yakışmış. Yüz hatları zaten o kadar güzel ki göz rengi, cildi, pürüzsüz. Zaten sahnesini falan hiç söylemiyorum. Senin yanında da bunları anlatmak bilmiyorum Mehmet ama yani çok beğendim.
Benim yanımda.
Bu güzel gizemli girişine de bayıldım. 10 yaş gençleşmiş, 15 yaş diye arttırıyorum. Sen beğendin mi Ece?
Ben hemen Şevval
Sam'ın yaşına baktın.
Sam'ın yaşı 51 yaşında kendisi.
Maşallah. Bir nazar boncuğu koyalım.
Vallahi bir taş diyebiliriz kendisine.
Çok güzel. Çok güzel.
Beton diyebiliriz şeyin İrem Derici'nin tabiriyle. Ben kısa saçı sevmiyorum kadını, açık ve net. Yani gerçekten kendim sevmiyorum. Ama Sıla'ya çok benzetenler olmuş ve kısa saçı evet çok çok benzeten var yorumlarda.
Aa doğru.
Ben çok böyle mesela bana asla yakışmaz.
Yakışır yakışır.
Hayır hayır.
Yakışır. Teoman'ın Papatya şarkısı vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
O furyada herkes saçını kısacık kestirmişti. Bu saç modaydı.
Yine moda olur mu diyorsun?
Bence olabilir. Ama kendine güvenen.
Birce Akalay da kestirdi biliyorsunuz.
Birce Akalay'ı da vereceğiz şimdi ama Şevval Sam'ı birazcık daha konuşalım istedik.
Aa bak Sıla'yla yan yana.
Sıla'yla yan yana ben yemin ediyorum yani ikisi aynı kişiymiş gibi baktım şu an.
Şunu görsem ben şey derim yani. Kesin aynı kişi veya kesin ikizler, kardeşler derim yani.
Ya da birkaç sene fark.
Veya kesimi de benzetmişler.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, 51 yaşında gayet güzel.
Çok beğendim.
Ya kadınların da yaşını da bilerek söylüyorum şu an mesela Şevval Sam'ın. Bu yaşta keşke herkes böyle kalabilse değil mi? Güzel yaş alıyor.
Sıfır. Sıfır sorun var. Baksana kırışık.
Yani hiç böyle o gerdirme yok, bir şey yok.
Ne yapıyorsa da doğal yaptırmış. Yaptırdığını da zannetmiyorum ama pürüzsüz görünüyor. Bak bazı insanlar genetik şanslı.
Hep bordo ruj sürüyor bir de.
Bu rengi çok seviyor.
Farkında mısınız? Çok yakışıyor. Evet, dizide de çok kullanırdı çünkü siyah rujlar, bordo rujlar.
Seviyor. Evet.
Biz onunla aynı işteyiz. İnşallah bu akşam gidebilirsem 8 saat arabayla Antalya'ya gideceğim.
Aa, şimdiden dikkat edin.
Beyaz, Şevval Sam ve Kubat Antalya'da aynı işte yer alacağız. İnşallah özel haberler inşallah getireceğim.
Bize haberler al Ece. Yani ne yapıyorlarmış, hayatlarında kim varmış, mutlular mıymış?
Saçını yakinen de göreceğim bakayım.
Heh, anlarsın. Sadece kısa saçın uzatması çok zor.
Evet, buradan selam olsun. Ay çok zor.
Gerçekten eziyet, şekil alması çok zor.
Şekil alması, sonrası.
Mesela Birce Akalay da o isimlerden bir tanesi. Ben tarafsızca yorumumu yapıyorum. Birce Akalay'a getirsinler arkadaşlarımız ekrana. Birce Akalay'a o saçı yakıştırmadım.
Ben de aynı fikirdeyim.
Beğenmedim. Yani Birce Akalay'ın sanki böyle havası gitmiş gibi geldi.
Şu an fonda şey görüyorum da Şevval Sam
Küt saçlı.
Şimdi gelecek.
çok güzeldi.
Küt saçlı da güzel.
Evet, o saç.
O saç.
O mesela küt saç hemen ulaşır ya. O biberiye sularıyla falan filan.
Evet gelir. Biberiye suyunu da dikkatli kullanın. Neymiş biliyor musun? Beyaz saç kökeni olanı daha çok beyazlatıyormuş. Bak bir furya oluyor ya.
O bize iyi yarar biliyorsun değil mi?
<laughs> Beyazlar mı?
Sarı saça tabii daha iyi sarartır.
<laughs> Tamam. Bir Birce Akalay'ı getirebilecek miyiz arkadaşlar?
Şimdi bence sağdaki ve soldaki görüntüsü çok daha güzel.
Kesinlikle.
Ya evet.
Yani ben kadın olarak yorum yapıyorum. Güzelliğine zaten burada laf söz yok. Ama çok yakıştıramadım. Sesi çok güzel. Saça takıldığım için sesini dinleyemedim bile.
Biraz önce dediğimize geldik aslında. Kısa saç herkese yakışmıyor.
Yani herkes her şeyi denemesin.
Gerçekten evet, yüz hatları çok önemli. Yani herkese sarı da yakışmaz. Herkese koyu saç da yakışmaz. Şevval Sam annesinden dolayı da tabii genetik bir de bir güzelliği var.
Evet. Aynen.
Annesi de hala biliyorsun yaşına rağmen çok güzel.
Kırışıkları yok ya Ece maşallah.
Evet ya.
Nazar değdirmeyelim de buradan.
Evet.
Ama <laughs> nazar.
Maşallah porselen gibi cilt derler ya, öyle ikisi de maşallah.
Ya genetik çok önemli işte. Birce de gerçekten, Birce'nin de bu arada ben bayağı bu kadar estetik yaptırdığını bilmiyordum.
Var.
Eski halini gösterdiler ya, çok farklı.
Var. Çok güzel yapılmış. <laughs> Ya çok.
Güzel yapılmış.
Vallahi çok, özellikle geçen gün de konusu geçti ya, hani dijital platformda bir tane haber spikerini canlandırdığı rolde orada kaşı, gözü, stylingi, tavrı, tarzı efsane.
Evet, evet.
Ben sesini de beğendim. Siz sesinin bu kadar güzel olduğunu biliyor muydunuz?
Vallahi hepsi şan dersi alıyor ya, ondan dolayı bütün oyuncularda maşallah ses de var yani.
Ses var.
Şey, o ne o, kim? Hayır, Audrey Hepburn'un şeyine, saç stiline aslında benzetmiş değil mi?
Diyeceğiz. Ya bir
Hani Breakfast at the Tiffany'deki o saç stili aynı ona sanki benzetilmiş gibi.
evet. Bir proje için mi biliyor muyuz?
Onun böyle
Proje için mi yoksa kendi böyle hani mı kestirdi?
durup dururken saçını kestirme. Mehmet, sana geldi mi öyle bir haber?
Yok, ben öyle bir haber almadım.
Proje içinse bu söylediklerimizin zaten çoğu çöpe gitmiş oluyor.
Yo değil, proje içinde kestirmesin bu kadar.
Ama
Peruk takabilir ya, bak Halit Ergenç'e.
doğru.
Saçı yoktu, saçı var.
Evet, <laughs> evet. Peruk saçlarla.
Evet.
Senin fikrin ne?
Yani ben şimdi böyle bakınca da bir proje olduğunu düşünmüyorum. Yani kendi aldığı bir karar gibi duruyor burada. Bu yaptı. Ya sesine de gelecek olursak ya gayet herhalde sesiyle şu an böyle gayet böyle ne, yalın bir hali var değil mi sesinin? Daha böyle hani oynanmamış, hani böyle altta yani oynanmamış ama ileride benim aklıma hep gazetecilik refleksi şey geliyor.
Evet, evet. Evet.
İleride bir single duyan bir albüm gelir mi?
Bir single yapar mı?
Ya da çok beğendiği bir şarkı gelir mi?
Bergüzar Korel'in nasıl çaldı her yerde uzun yol şarkıları gibi?
İşte.
Nerede? Her yerde böyle hani restoranlarda bile duyduk.
Serenay Sarıkaya.
Evet.
Ama şey vardı mesela şimdi Serenay Sarıkaya ile Bergüzar Hanım tamam ama Birce Akalay'ın o kadar dinlenir mi, ilgili var mıdır onu bilmiyorum.
Aa, vardır.
Bilmiyorum yani, ben bilmiyorum. Hiç duymadım aslına bakar. Diğerlerini tabii ki Serenay Sarıkaya'yı duydum. Benim her karşılaştığım insanlar da bana soruyordu. Ama ben Birce Akalay'ı ilk kez hani işte onunla ilgili bana hiçbir şey gelmedi. Hani bana sorulmadı diyeyim yani, itiraf edeyim.
Daha böyle izole yaşıyor, daha böyle gözlerden uzak tercih ediyor diyorsun.
Tabii tabii. Ya
Şeyin çok vardı, Nesrin vardı ya, Cevatzade.
Evet.
evet evet.
O çok mesela hatta o single çıkartacağım dedi, şey yaptı, bir tane klip
O bayağı iddialı konuştu ama.
Evet.
İddialı konuştu.
çekti tabii. Çok mesela sen erkek gözüyle onu nasıl buluyorsun Nesrin Cavadzade'yi?
Kesin Cevatzade böyle baktığım zaman
Bakıp kalıyorum.
Devamlı bir devam yok bakıp kalmıyorum. Devamlı bir ilişkileriyle yani aklıma gelen hep o oluyor. Bir de şöyle bir şey var.
En son ilişkisi kimdi ya? Bana hiç ilişkisi gelmiyor mesela.
Ya bir de zor kabullenen, böyle çok kabullenmiyor yaşadığı ilişkileri.
Sen
Dikkat ediyorum ben. Hiç kabullenmiyor. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Hatta bir ara hatırlıyor musun? Buray ile şeyi çıkmıştı.
Evet,
Evet evet arkadaşız
Konuşalım.
verdik biz.
dediler.
Sonra ben biraz araştırınca oynadığı dizideki Pamir Bey var.
Tekin.
Evet.
Pamir
Tek.
Tekin.
Tekin. Ya sonra bak dedi ki kendisiyle çok zaman geçiriyorlar. Ya onlar sevgili olabilir mi dediler bana. Ben de dedim ki tam öyle diyorsun ama Buray'la da şey var.
Fotoğrafa bak ama sen. Burayla böyle fotoğraf yoktu.
İşte yoktu.
Burayla bayağı böyle müzik çalışması.
Ya bayağı da sette çok vakit geçiriyorlarmış birlikte.
Ha, olabilir diyorsun.
Ben mesela ben onu Buray şeyini görünce beraber hani şarkı söyledi bir şey. Ben de bunu sordum. Ya bana özellikle söylüyorum. Bunların ya Pamir Bey ve Nesrin Cavadzade'nin çok çok yakın ilişkiler içinde olduklarını söyler böyle sette. Hep birbirlerinin karavanında.
O zaman sevgili iddiaları var diyebiliriz.
Yani güçlü, daha güçlü sevgili iddialar.
Yakışırlar mı?
Çok ben yakıştırdım.
Bence yakışırlar.
Ben de beğendim.
Ben
Bir de yani bir kadın orada yani bu sonuçta
Bakışları çok güzel.
o aşk dolu bakışlara
evet.
Evet.
bakarsan yani.
Orada bayağı aşık gibi konuşamadım bile bak. Aşık gibi bakıyor ve baksana çok yakınlar yahu, şu kadar mesafe var arada.
Ben Nesrin'in bir açıklamasını izledim. Bir tane ödül törenine katılıyor. Yani inanılmaz bir kıyafet, dekolte. Zaten dekolte çok seviyor biliyorsun.
Ya çok güzel. Tabii, tabii, tabii.
Ha, kıyafet yok gibi. Diyor ki ben diyor davetlere genellikle ya annemle katılırım ya babamla katılırım diyor. Şu anda da babamla katıldım diyor. Hatta babasını sahnede anons ediyor. Babacığım diyor. Kıyafeti de yok gerçekten. Babam da diyor ki babam mesela ilk defa takım elbise giydi. Ya uzun zamandır ilk defa takım elbise giyiyorum. İlk defa baba ben de böyle hiç gene bir şey giymiyorum dedim. Bu kadar kadınların rahat olması dileğiyle diye bir konuşması var sahnede.